Hemşeriniz Veli Ağababa'ya veriyorum mikrofonu.
Sevgili hemşerilerim, sevgili kardeşlerim, sevgili çocuklar, ben de hepinizi içten saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tüm Yazıhanlara verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şunu bütün Yazıhan bilsin ki sizlere mahcup olmayacağız. Vahap Başkanımıza Abdülvahap Göçer'e, Yazıhan Belediyesi'ne her türlü desteği vereceğimizden kuşkunuz olmasın. Yazıhan'ın yanındayız, Yazıhanlarla beraberiz. Bugün çok değerli konuklarımız var. Milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var. Değişimin lideri, ikinci yüzyılın yeni lideri ve Malatyalıların dostu. En çok geldiği il Malatya. Genel Başkanımız, sevgili Genel Başkanımız Özgür Özel'i Malatya'da ağırlamaktan, Yazıhan'da ağırlamaktan büyük onur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Sağ olsun, var olsun. Umarım partimizi 37 yıl sonra Türkiye'de birinci parti yaptı. Yapılacak ilk genel seçimlerde partimizi iktidar yapacak ve Atatürk'ün koltuğunda, Atatürk'ün izinde bir Cumhuriyet Halk Partili oturacak. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun hemşehrilerim. Birazdan genel başkanımızı bekliyorsunuz. Tekrar genel başkanımıza, ikinci yüzyılın liderine, Yazıhanlar adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli Yazıhanlılar, hazır mısınız? Duyamıyoruz alkışları.